Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Keloğlan Mağarası'nı gezeceğiz. Tabi burası keller için. Keloğlanlar geçince saçı çıkar. Dedem buraya bir keresinde gelmiş, saçı fena uzadı.
Evet.
Ve burası Keloğlan Mağarası, hiç gitmeyenler için video çekiyorum. Şimdi ilk karşılamada böyle bir merdiven geliyor. Ben de mağarayı daha ilk defa göreceğim.
Aşağıda ne var?
Aşağıda bir sürü kocaman tarlalar. Bir sürü tarla. Gerçekten de çiftçiler bizim için büyük büyük tarlalar kuruyorlar büyük gibi. Aç kalmayalım diye. Girişi burası. Arkadaşlar merhaba, Keloğlan Mağarası'nı gezeceğiz bugün. Gezimiz çok güzel olacak. Gezemediğimiz yerleri gezeceğiz.
Girişteki şunları tanıt bize.
Girişteki bunlar bir sürü fosil. Mesela ne diyormuş? Keçi fosili, kırmızı tilki kurt fosili, gri kurt fosili.
Evet, hadi gir bakalım. Girelim mağarayı, birazcık gezelim.
Burada bir sürü fosil var.
Neler var burada? Sarkıtlar ve dikitler var. Kaç yılda oluşmuş bütün bu mağara?
10 milyon günde su damlacıklarıyla oluşmuş.
10 milyon yılda oluşmuş. Bir sürü sarkıt ve dikit var değil mi? Hadi bir gösterelim bakalım bunları.
Evet. Burada bir çukur var.
Evet.
Çukurdan çukur var. Böyle bir sürü merdiven falan. Merdivenler de taştan bu arada. Böyle boyanmış sanmayın. Taştan yapıldı merdiven.
Dur bakalım, biraz bakalım. Şöyle şu doğal güzelliği bir inceleyelim. İlerleme.
Şöyle bir sürü şu mesela pastaya benziyor.
Aha.
Şuna bakın.
Evet.
Dev bir pasta.
Buna ne diyoruz? Dikit diyoruz. Yukarıdan sarkanlara da sarkıt diyoruz. İkisi eğer birleşirse buna ne diyoruz Tahir?
Sütun.
Sütun.
Bakın burada mesela birleşmiş.
Evet. Mağaranın uzunluğu ne kadarmış?
Aa, bunu kafamda tutamadım.
Tutamadım. 145 metre uzunluğundaymış bu mağara.
5. Tamam. Anne. Şimdi gitmediğimiz taraf ne tarafta? Şu taraftan çıkalım.
Tamam. Burada neler var peki? Hayvanlar yaşıyor mu?
Hayvanlardan birkaç tanesi burada yaşıyor. Karda hatta.
Peki Tahir, buralar biraz ıslak.
Bu ıslak suları ne yapıyorlar anneciğim?
Islak suları alıyor.
Heh. Keller kafasına sürüyormuş, değil mi?
Hı.
Sonra ne oluyormuş?
Saçları bir anda uzayıveriyor.
O yüzden buraya ne diyorlar?
Keloğlan mağarası.
Evet, Keloğlan Mağarası diyorlar.
Keloğlan mağarası, pardon. Keloğlan mağarası. İşte burada böyle bir şey var. Arkadaşlar burada kameralar da var. Işıklar, kameralar. Şu kamera beni görüyor. Burada milyon
Burada yaşayan hayvanlar var mı?
çok az var.
Hangi hayvan var?
Yarasa tek.
Yarasa. Peki korkuyor musun? Korkmalı mıyız?
Korkmaya hiç gerek yok.
Sadece
Sadece buradan geçiş yapacağız anne. Haydi bismillah.
yarasa görürsen korkmak yok ama, tamam mı? Çünkü onlara biz zarar vermezsek onlar da bize zarar vermez. Hadi in bakalım.
Çok azıcık dondum. Dondum anne. Neden bu? Anne biz buradan geçtik. Hatta sen buradan çıkamamıştın. Değil mi? Sadece sen buradan çıkamamıştın.
Evet.
Ama meğer o bu yola bağlanıyormuş. Değil mi?
Evet.
Hatta biz buradan çıktık. Burası sütun kaynıyor. Şuna bakın.
Bir sürü. Bakalım. Biraz yavaş gidersen inceleme fırsatımız olur.
Şurada bir drone. Böyle bir sürü sütun. Yani buradaki büyük sütun, burada da bir sürü büyük sütunlar var. Yani burası sütundan oluşmuş bir yer. Şuradan da böyle sütun yapmış, sütunlarla burayı yapmış.
Hadi gel bakalım.
Şimdi çıkış doğru.
Çıkışa mı gidelim?
Evet. Bugün bu kadar gezeceğimiz yerler buralardı.
Evet.
Yemyeşil o anne senin geçemediğin dar yerden geçtik. Değil mi?
Ay! Ah. Ampul patladı. Hadi devam edelim.
Ampul neden patladı anne?
Evet. Hadi bakalım.
Ampul neden patladı?
Hı.
Ha?
Kısa devre yapmış olabilir. Sular da var ya burada.
Hı hı.
Sen sulara dokundun mu peki, şöyle damlayan sulara? Bak gel bakalım. Gel şuraya dokunalım biraz.
Getir anne, dokunayım, uzanamıyorum.
Evet, dur şöyle yapalım.
Ah, elime battı.
Geldi mi?
Elime battı anne.
Bir dokun bakalım. Peki taşın dokusu nasıl?
Taşın dokusu sert.
Evet, dokun bakalım taşlara.
Hadi bekliyorum, gel buraya.
Anne, şuna bak. Sert bir yapı.
Oldukça sert değil mi?
Ve üstü biraz tozlu.
Peki söylemek istediğin şeyler var mı? Kirletelim mi biz buraları?
Kirletirsek
Evet.
yarasalar buradan kaçar
Evet.
ve burası tamamen ışıklanır ve artık burası mağara olmaz.
Evet, biz buraları kirletmemeliyiz. Değil mi? Diğer hayvanlarla, canlılarla ortak kullanıyoruz. Hadi gel.
Onlar da kaçarsa burası tamamen ışıklanır ve mağaranın gezisinin tadı kaçar.
Özelliği kaybolur. Peki şurada manzara var mı? Onu göster bize.
Şöyle kocaman bir manzara var.
Aşağıda ne var?
Birkaç köpek var diye.
Aşağıda ova var değil mi? Dur bakalım, hızlıca inmeyelim. Gel biraz burayı izleyelim. Aşağıda ova var.
Ben size buradan tanıtacağım.
Şu gördüğümüz yeşil alan neresi? Tarlalar değil mi?
Hı. Değişik değişik bir sürü tarlalar var.
Evet. Sen çok ileride gittiğin için duyulmuyor yalnız videoya sesin. Orada biraz bekle, bizimle konuş.
Burası kocaman bir dağ.
Şurada tarlalar var değil mi?
Keloğlan
Rengarenk.
Mağarası'nı bir daha gösterelim anne.
Ha, şöyle aşağıdan bakalım.
Bir daha gösterelim.
Tamam, vedalaşalım mı artık?
Tamam.
Tamam, hadi bakalım söyle.
Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.